Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde toplama ve çıkarma işlemlerinin ilişkilerini incelemeye çalışacağız. Nasıl yani hocam? Bir önceki derste de kısaca bahsetmiştik. Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan verilen toplanan çıkarılır. Hangi toplanan verildiyse. Birinci toplanan, ikinci toplanan. Topladık. Bir toplam bulduk değil mi? Toplam biliyoruz. Toplananlardan herhangi birini biliyoruz. Bir tanesini bilmiyoruz. O zaman toplamdan verilen toplananı çıkardığımızda o toplanan oluyor. Yani toplanan elde etmiş oluyor. Çünkü çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulmak için toplama işleminde şey pardon çıkarma işleminde de verilmeyen çıkanı bulmak için eksilenden fark çıkarılır. Yani bir sayımız var. Şimdi şöyle. Gerçi bunu anlatacağız ama bu ikisini topladık. Toplamı bulduk. Bunu bilmiyoruz. Diyelim ki. Bundan, bundan bunu çıkardığımızda o zaman bunu bulacağız. Tamam mı? Çıkarma işleminde iki sayıdan çıkardık. Fark bu. Eksilen çıkan. O zaman çıkarma işleminde verilmeyen çıkanı bulmak için farktan şey pardon eksilenden farkı çıkaracağız. Sonra çıkanı bulacağız. Çıkarma işleminde eksileni bulmak için eksilen sayıyı bulmak için de o zaman fark ile çıkanı toplayıp eksileni bulacağız. Neden? Çünkü bir sayı varmış, eksilmiş. Şu kadar, şu kadar sayı çıkmış, fark bu kadar olmuş. Ha, demek ki o zaman bu eksilen bu ikisinin toplamı şeklinde verilecek. Zaten bunların tek tek uygulamalarını yapacağız. Bir sıkıntı olmayacak arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Mesela on beşte bir sayıyı toplamışız. kırk dokuz bulmuşuz. Acaba hangi sayıyı toplamışız ki? Bunun cevabı kırk dokuzdan on beşi çıkaracağız. dokuzdan beş çıktı dört. dörtten bir çıktı üç. otuz dört. Gerçekten topladığımızda kırk dokuzu buluruz gibi. Bunu yapacağız, tamam mı? elli dört ile bir sayıyı toplamışız. Bilmiyoruz, yetmiş iki. O zaman yetmiş ikiden elli dördü çıkaracağız. ikiden dört çıkmaz. on ikiden dört çıktı sekiz. altıdan beş çıktı bir. on sekiz. Gerçekten topladığımızda sekiz, dört, on iki elde var bir. beş, bir, altı, bir de elde yedi. Bu kadar. Devam edelim. Bir dakika, nereye geçtik şimdi biz? Evet, eksilen çıkan dedik. Tamam. Bir sayıdan bir sayı çıkarmışız, bir bulmuşuz ama eksilen sayı bilmiyoruz. O zaman ne yapacağız? Bu ikisini toplayacağız. Bunu verecek. yedi, üç daha on. Elde var bir. iki, iki, dört, bir de elde beş. elli. Gerçekten elliden yirmi yedi çıkartılırsa sıfırdan yedi çıkmaz. on yediden ondan yedi çıktı üç. dörtten iki çıktı iki gibi. Şimdi bir sayı var. Çıkanı bilmiyoruz bu kez. Farkı biliyoruz. O zaman eksilenden farkı çıkaracağız. dörtten dört çıktı sıfır. sekizden iki çıktı altı. Gerçekten çıkan sayı altmış mı? dörtten sıfır çıktı dört. sekizden altı çıktı iki. Yani bundan sonraki tüm e, etkinliklerde bu işlemlerin uygulamasını yapmaya çalışacağız.
Devam ediyorum. Hadi bakalım. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? yetmiş beşten yirmi dokuzu çıkaracağız. beşten dokuz çıkmaz. on beşten dokuz çıktı altı. altıdan iki çıktı dört. kırk altı. Bakalım. dokuz, altı, on beş elde var bir. dört, iki, altı bir de elde yedi. Doğru. Devam ediyorum. Evet. seksen altıdan altmış üçü çıkaracağız o zaman. altıdan üç çıktı üç. sekizden altı çıktı iki. yirmi üç. Gerçekten toplayalım. üç, üç daha altı, altı, iki daha sekiz. O zaman bununla bunu toplayıp bunu verecek. dokuz, bir daha on elde var bir. üç, iki, beş bir de elde altı, altmış. sıfırdan dokuz çıkmaz. ondan dokuz çıktı bir. beşten üç çıktı iki, yirmi bir. Gayet sağlıyor arkadaşlar. Burada mıydık? Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu da yaptık değil mi? Devam edelim bakalım o zaman. O zaman yüzden altmış beşi çıkaracağız. ondan beş çıktı beş kalır. dokuzdan altı çıktı üç, otuz beş. Gerçekten otuz beş çıkardığımız olur mu? ondan beş çıktı beş, dokuzdan üç çıktı altı. Gayet tabii sağlıyor arkadaşlar. Aşağıdaki işlemleri örnekteki gibi yapalım. on dört, dört daha on dört. on dörtten on çıktı dört. on dörtten on dört çıktı on. He. yirmi bir, yirmi daha kırk bir. kırk birden yirmi bir çıktı yirmi. kırk birden yirmi çıktı yirmi bir. on yedi, on dört daha otuz bir. otuz birden on yedi çıktı on dört. otuz birden on dört çıktı on yedi. dokuz, iki, on bir elde var bir, iki, bir, üç, bir de elde dört, kırk bir. kırk birden yirmi dokuz çıkarsa on iki. kırk birden on iki çıkarsa yirmi dokuz olacaktır. on altı, on dört daha otuz. otuzdan on dört çıkarsa on altı. otuzdan on altı çıkarsa on dört olacaktır. Evet. Şimdi şu arada kalmış galiba. Hiçbir şekilde görünmüyor. dört, üç daha yedi. yediden dört çıkarsa üç. yediden üç çıkarsa dört olur arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız. Tamam. Biz buradan devam edelim. Çünkü o yukarıda görünmüyor yani. kırk iki, üç daha kırk beş. kırk beşten kırk iki çıkarsa üç. kırk beşten üç çıkarsa kırk iki. Ee, otuz üç. otuz üçten yirmi üç çıkarsa on.
otuz üçten on çıkarsa yirmi üç. on iki dört daha on altı. on altıdan on iki çıkarsa dört. on altıdan dört çıkarsa on iki. kırk sekiz on beş daha sekiz beş on üç elde var bir. elli üç altmış üç. altmış üçten kırk sekiz çıkarsa on beş. altmış üçten on beş çıkarsa kırk sekiz. sekiz yedi on beş elde var bir. yedi bir sekiz. Bir de elde dokuz doksan beş. doksan beşten yetmiş yedi çıkarsa on sekiz. doksan beşten on sekiz çıkarsa yetmiş yedi. Evet, bu şekilde arkadaşlar birbiri arasındaki ilişkiyi de pekiştirmiş oluruz. Evet, aynı işlem olduğu için devam ediyorum arkadaşlar. seksen dokuzdan altmış dördü çıkaracağım. dokuzdan dört çıktı beş. sekizden altı çıktı iki, yirmi beş. Toplarsak seksen dokuz. altmış beşten elli yediyi çıkaracağım. sekiz mi kalıyor sadece? Değil mi? sekiz, yedi, on beş elde var bir, altmış beş, tamam. Ee, seksen beşten kırk altıyı çıkaracağım. Ee, on beşten altı çıktı dokuz. Ee, yediden dört çıktı üç, otuz dokuz. otuz dokuzda toplarsak dokuz, altı, on beş elde var bir, dört, üç, yedi, bir de elde sekiz. Ee, doksan beşten elli bir çıkaracağım. Ee, beşten bir çıktı dört, dokuzdan beş çıktı dört, kırk dört. Toplarsak da elli, doksan beş oluyor. yetmiş sekizden elli üç çıkartırsak sekizden üç çıktı beş, yediden beş çıktı iki, yirmi beş. Toplarsak da yetmiş sekiz. doksan altıdan elli altı çıkartırsak sıfır, dokuzdan beş çıktı dört. kırk e, topladığımızda doksan altı oluyor arkadaşlar. Devam edelim. Burada da yine aynı fark etmeyecek. Yine aynısını yapacağım. seksen yediden elli iki çıkaracağız. yediden iki çıktı beş. sekizden beş çıktı üç. otuz beş. Topladığımızda seksen yedi. seksen birden otuz yedi çıktı. on birden yedi çıktı dört. yediden üç çıktı dört. kırk dört. Toplarsak yedi, dört, on bir elde var bir. dört, üç, yedi, bir de elde sekiz, seksen bir olur. Hiç fark etmiyor. İster birinci toplanan, ister ikinci toplanan. Toplanan da olay basit. Toplamdan toplananı çıkar. Verilen toplanan neyse. Birinci, ikinci neye göre zaten fark ediyor mu? Etmiyor yani. Problem değil yani, çözüm yöntemi değişmiyor. Onu demek istiyorum. sekizden iki çıktı altı. yediden dört çıktı üç, otuz altı. altı, iki, sekiz, yedi, üç, dört. Değil mi? seksenden otuz ikiyi çıkaracağım. ondan iki çıktı sekiz. yediden üç çıktı dört, kırk sekiz. Topla sekiz, iki, on elde var bir. dört, üç, yedi, bir elde sekiz şeklinde olacaktır. Devam edelim bakalım. Burada da aynı. Burada da aynı. Devam ediyoruz. Hadi bakalım. Mantığımız, mantık, kuntuk, mentalite her şey aynı yani.
Tamam, o zaman otuz sekiz ile, çünkü eksileni bulmak için çıkan ile farkı topluyoruz. on altıyı toplayacağız. sekiz, altı, on dört elde var bir, dört, üç, dört, üç, bir, dört, bir elde beş, elli dört arkadaşlar. on dörtten altı çıktı sekiz, sekiz, altı, on dört, dörtten bir çıktı üç. Yani bu şekilde siz de kontrolü sağlayabilirsiniz. elli yedi ile yirmi sekizi toplarsak sekiz, yedi, on beş elde var bir, beş, iki, yedi, bir elde sekiz, seksen beş olacak. Kontrolü sağlayın arkadaşlar. yirmi dört, otuz iki, dört, iki, altı, üç, iki, beş, elli altı. Yani şöyle demek istiyorum ben. Alttan dört çıktı iki, beşten iki çıktı üç şeklinde kontrol edin. İnsanlık hali yanlış yapabiliriz. Yapmamaya çalışıyoruz ama altı, altı, on iki elde var bir, dört, bir, beş, bir de elde altı, altmış iki. ee, yirmi sekiz, kırk beş, sekiz, beş, on üç, on üçüncü elde var bir, dört, iki, altı, bir de elde yedi, yetmiş üç. altı, beş, on bir elde var bir, beş, iki, yedi, bir de elde sekiz, seksen bir. E, topladığımızda kırk beş, yirmi dört, altmış dokuz olur arkadaşlar. beş, dört, dokuz, altı, iki, dört, iki, altı. Evet. altmış dört ile onu toplayacağız. dört, sıfır daha dört, altı, bir, yedi, yetmiş dört. kırk dokuz ile yirmi üçü toplayacağım. dokuz, üç, on iki elde var bir, dört, iki, altı, bir de elde yedi. elli dört ile on altıyı toplayacağım. altı, dört, on elde var bir, beş, bir, altı, bir de elde yedi şeklinde olacaktır. Devam edelim bakalım. Son şey mi bu? Evet, artık son sayfa arkadaşlar. Mantık aynı, devam edeceğiz. Haydi bakalım. Haydi bakalım çocuklar. Evet, burada şimdi burada ise eksilen belli, fark belli. O zaman çıkanı bulmak için e, fa-, eksilenden farkı çıkaracağız. otuz yediden on beş, yediden beş çıktı iki, üçten bir çıktı iki. Evet. Şöyle de kontrol edersiniz. yediden iki çıktı beş, üçten iki çıktı bir şeklinde. yetmiş yedi, otuz beş. yediden beş çıktı iki, yediden üç çıktı dört, kırk iki. otuz sekiz, on iki, sekizden iki çıktı altı, üçten bir çıktı iki, yirmi altı. elli yedi, kırk, yediden dört çıktı yedi, beşten dört çıktı bir, on yedi. doksan üç, altmış üç, üçten üç çıktı sıfır, dokuzdan altı çıktı üç, otuz. altmış iki, yirmi sekiz, on ikiden sekiz çıktı dört, beşten iki çıktı üç, otuz dört.
elli sekiz yirmi üç, sekizden üç çıktı beş, beşten iki çıktı üç, otuz beş, kırk beş on üç, beşten üç çıktı iki, dörtten bir çıktı üç, otuz iki. Kontrol, son ikisini kontrol edelim. beşten iki çıktı üç, dörtten üç çıktı bir. Bu şekilde kontrol edeceksiniz arkadaşlar, sevgili çocuklar. seksen yedi altmış beş, yediden beş çıktı iki, sekizden altı çıktı iki, yirmi iki çıkartırsak yediden iki çıktı beş, sekizden iki çıktı altı şeklinde yaparsınız. Evet arkadaşlar, böylelikle e, toplama ve çıkarma işlemleri ilişkisini anlatmış olduk. Topla, yani böyle şöyle kabaca söylenebilir. Toplamanın tersi çıkarma, çıkarmanın tersi toplamadır şeklinde. Mantık belli yani. Neyi nasıl yapacağımızı tüm şeylerle yapmaya çalıştık. Ee, uzun bir ders olmuş olabilir çünkü hepsini birlikte toparladık. Bir sonraki dersimizde biz süreç testinin çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.